Birincisi şu. Geldiniz, bir ürünü analiz etmek istiyorsunuz. Mümkünse, lütfen mümkünse bunu sağdan yeni gizli pencere açarak aratmanızı rica edeceğim. Çünkü yeni sekme veya buralarda herhangi bir şekilde bir çerezin veya bir işte arka planda bir şeyin bulaşmadığı bir panel açmanızı isteyeceğim. 10.001 bizim kullanmış olduğumuz. Burada Deliver to Turkey lütfen yazmasın. Dikkat edin. Burada Deliver to Turkey yazıyor. Direkt araştırma yapıyorsunuz. Orada gol yiyebiliyorsunuz. Yani sonuç çıkmıyor diyorsunuz. Orayı Amerika olarak çevirelim. 10.001 New York'un zip kodu. Burayı apply dedim. Devam diyorum. Yeni gizli pencere açtım. Zip kodumu girdim. Bundan sonra araştırmaya gireceğim. Tıkladığınız anda bir şeyin çıkmamasını lazım. Bu neden önemli? Bu şu açıdan önemli. Ben daha öncesinde hiç bilmeden belki birkaç yayın önce veya işte bir gün önce, iki gün önce eğer deriyle alakalı bir ürün araştırmışsam diğer tarafta bugün araştıracağım sonuçlar çok objektif olmayacaktır. Objektif olmayacağı gibi de beni doğru yere götürmeyecektir. O yüzden tertemiz bir panel açmamız lazım, bir Chrome açmamız lazım. Sonrasında burasıyla alakalı olarak başlayalım. Ne diyelim? Custom Journal diyelim. Hatta bir önceki noktayı da anlatayım. Sizlere anlatırken de yeni
Journal dersen direkt ben derim en çok satan journal mi?
Şimdi ben buraya basmaya başladığımda J harfinden anlıyorum zaten ürünle alakalı olarak. Bakın burası Amazon'un search barı nasıl çalışır biliyor musunuz? Amazon'un search barı şey gibi düşünebilirsiniz. Örnek veriyorum, işte Twitter'a girdiğiniz bir arama yapacaksınız. Gündem sıralaması vardır ya, en çok hani en çok konuşulan, en çok işte retweet alan veya işte görünür olan en üsttedir ve bu sıralama bu şekilde gider. Search bar aynen bu şekilde çalışır. Hatta biz bazen ürünümüzle alakalı doğru keyword'ü seçerken bu search bar'ı böyle tek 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 kullanaraktan yazıyoruz ki doğru anahtar kelimeye doğru bir şekilde gidelim diye. Journal kelimesini yazarken zaten çıktı. Bir boşluk bırakıyorum. Bakın bir şey arattırmıyorum. Şimdi bu ürünle alakalı Custom Journal dedikten sonra en çok aranan ve en yüksek hacme sahip olan anahtar kelimelerden bir tanesi cover personalized kelimesiymiş. Şimdi sonrasında da gidiyor. Buraya gelmişken şöyle bir trick de vereyim, taktik de vereyim. Bazen reklam açarken, bazen liste açarken işte custom journal satıyorum. Hangi anahtar kelimeyi kullanayım? Veya ben bu ürünü hangi kesime pazarlamam lazım sorusu sorduğunuz zaman bakın arkadaşlar burada cevaplar zaten çıkıyor. Veya işte üzerine nasıl bir işleme yapmam lazım? Custom journal name diyor. Şimdi demek ki birileri buraya gelip isminin olduğu bir journal'ı aratmışlar. Bunun bir hacmi oluşmuş, bunun bir endeksi oluşmuş. O yüzden hem ürünü seçerken, hem ürünle alakalı kitleyi seçerken, hem ürünle alakalı spesifik değinmek istediğiniz noktaya giderken burası search bar sizlere yardımcı oluyor.